Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yeni videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox hacklenmiş. Size bilgi vereyim diye. Roblox hacklenmiş arkadaşlar. Hemen Google'a giriyoruz. Roblox Home. Bak arkadaşlar, Roblox bir açılmıyor. Dönüyor böyle arkadaşlar. Roblox'a basınca. İlla şuradan aratacak bize. Hadi. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yazıyor ki bir şeyler yolunda gitmiyor gibi gö- görünüyor. Biz incelerken sabırlı olduğunuz için teşekkür ederiz. Durum roblox nokta com. Girelim arkadaşlar. Aktif olay birkaç saniye önce güncellendi. Büyük oyuncu düşüşü. Olay hizmet kesintisi. Ee, bileşenler yaratıcı bilmem ne bilmem ne. Geçmiş otuz gün. Küçük site kesintileri kısmı hizmet kesintisi kullanıcı oyun internet sitesi. Arkadaşlar işte böyle Roblox durumu. Bakın arkadaşlar, hacklendiğini şurada anlayabilirsiniz. Görüntüler. Bak av- avatar dükkanı diyorum. Açılıyor. Arkadaşlar bakın, hiçbir öğe bulunamadı diyor. Bir sürü öğe var. Ama bulunamadı diyor. Hatta şuradan bir giyim diyelim. Gömlek diyelim. Bakın katalog geçici olarak kullanılamıyor diyor. Hatta ıı, şuradan avatar diyelim. Avatar. Bakın avatar ıı, kullanılmıyor diyor arkadaşlar. Mesela şuradan o, o, profile gelelim. Bakın profili bile açmıyor arkadaşlar. Dönüyor şu yukarıda. Bir şeyler yolunda gitmiyor gibi görünüyor. Biz incelerken sabırlı olduğunuz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar acaba oyun hacklenecek, yani oyun artık kaldırılacak mı? Yoksa bir daha oynayamayacak mıyız? Çok değişik bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kimsenin görüntüsü yok. Benim bile yok. Keşfetmek diyorum arkadaşlar. Bakın böyle dönüyor arkadaşlar. Sadece işi gücü dönmek. Bakın arkadaşlar. Oyunlar kısmındayız. Hiçbir oyun yok arkadaşlar. Roblox yine hacklendi arkadaşlar. Önceden de bildiğiniz gibi hacklenmişti galiba. Evet. Yine yine hacklendi Roblox arkadaşlar. Neyse bilgi vereyim diye açtım. Bakın hatta geri attı beni. Gördünüz mü?
Bak sadece şu yandaki şeyler gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Mesela benim iki yüz elli Robux'um vardı. O da yok ya. Bak sıfır Robux kalmış. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Size bilgi vereyim diye çektim bu videoyu. Roblox hacklendi. Haberiniz olsun. Görüşürüz. İnşallah oyun düzelir. Yarın görüşürüz. Yarın bir daha bununla ilgili video çekerim belki. Görüşürüz.